Kuşadası'nda Papaz Hamamı mevkiinden herkese selamlar. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz yamaç, Kese Dağı'nın kuzey yamacı. Bir zamanlar bulunduğumuz yere kadar gelirmiş ve üzerinde kayalıklarda antik çağların lahit tipi mezarları bulunurmuş. Onları keşfetmeye çalışacağız şimdi. Çok kısa sürede keşif yürüyüşümüz ilk meyvelerini vermeye başladı. Bakın, iki tane mezar, kayaya oyulmuş lahit tipi mezar. Şimdi de kamerayı sola çeviriyoruz. Az önce gördüğümüz iki tanenin hemen başucunda da bir tane daha lahit tipi mezar olduğunu görüyoruz. Bir kez daha sola çeviriyoruz kamerayı ve hop, burada da bir tane. Gördünüz mü? 4 adımlık mesafede 4 tane mezar. Az önce aşağıdan görüntülediğimiz, önünden geçtiğimiz eski taş ocağı. O taş ocağın kayalık bir alan tabii. Burada da görüldüğü gibi. Gerek buradan elde edilen kayalar, gerekse bu mezarlığın, antik mezarlığın lahitlerinin kapakları 1959-61 yıllarında inşa edilmiş olan mendireğin inşasında kullanılmış. Yani orada çok sayıda lahit kapağı da muhtemelen, muhtemelen değil, kesinlikle var. Burası peki nerenin nekropolüydü? Yani nekropol ölüler kenti demek. Antik Yunan'da olsun, Antik Roma'da olsun mezarlıklar şehrin içinde değil, sur duvarlarının ötesindeydi. Çünkü nekropoller, nekropolisler, yani ölüler kenti daima yaşayanların kenti olan polisin dışarısındaydılar. Sol tarafa doğru kamerayı çevirdiğimiz zaman Yılancı Burnu diye bilinen Kuşadası'nın ilk yerleşimlerinden Maratezyon'un, Antik Maratezyon'un bulunduğu yer. Demek ki şu anda Antik Maratezyon'un nekropolündeyiz. Kim bilir kimler yattı bu mezarlarda ve önümüzdeki, arkamızdaki denize kadar uzanan kaya mezarlarında. Peki ölünce ne oluyordu? O zamanki inançlara göre Antik Yunan'da olsun, Etrüsklerde olsun, Romalılarda olsun düşünce aynıydı.
Ölen kişinin ruhunun hakikaten huzura kavuşması için Akeron nehrinin karşı kıyısına geçmesi gerekirdi. Çünkü hakiki ölüler dünyası oradaydı. Ama bu nehri geçmek kolay iş değildi. Çünkü ucu bucağı olmayan ve dibi de nerede olduğu belli olmayan balçık, bataklık, fırtınalı, dalgalı, rezalet bir yerdi. Bunu karşı kıyısına geçmek için de bir sandal ve bir sandalcı vardı. Sandalcının adı Karon'du. Karon'un kayığında ruhlar huzura erişmek için öbür tarafa geçerlerdi. Ve bunun için de ağzının içine, dilinin üstüne bir altın ince yaprak koyarlardı. Tabii daha varlıklı olanlar, krallar filan aşağı yukarı kafatası tamamen altına bulanmış olarak koyardı. Yani takkesi, gözlerinin üstü, ondan sonra ağzının üstünde altınlar. Gelenek şöyleydi. Kadınlar zaten bütün mücevherleriyle gömülürdü. Erkekler bütün silahlarıyla gömülürlerdi. Daha o zamandan beri bu mezarlar yağmalamaya, talana açıktı. Karon parayı alamadığı ruhu kayığına bindirip öbür tarafına nehrin taşımazdı. Acımasızdı. Kürekle vurur kafalarına, onları denize dökerdi. Dante'nin İlahi Komedyası'nda bu çok epik bir şekilde tabii anlatılıyor. Onu da okuyabilirsiniz bu arada. Kıyıda kalanlar illaki sandala bir şekilde binmek için mücadele ederlerdi. O zaman da onları caydıracak büyük bir köpek vardı. Üç başlıydı. Yani bir gövdeye üç tane pitbull başı koyun ve vücudu da böyle yılan kafalarıyla doluydu. Bu olağanüstü canavarın üç pitbull başlı yılan gövdeli köpeğin, canavar köpeğin adı Kerberos'tu. Kerberos tuttu mu bırakmaz. Yani ağzının hacmi kadar eti koparmadan da kimse ondan kurtulamazdı. Buna da kurtulmak denirse. İşte böyleydi buralarda yaşam ve ölüm ve ölümden sonrası. Şimdi deniz tarafına bakalım. Acaba orada da yamaçta aynı Heraklia'daki, yani Kapıkırı'daki gibi bu tip kaya mezarları denize kadar ilerliyor muydu? Hadi gidelim. İşte bu da Papaz Hamamı mevkiinin başka bir açıdan görüntüsü. Şimdi buradan bu şekilde devam edeceğiz Yılancıburnu'na doğru ve buralarda da kaya mezarları olup olmadığını keşfetmek, öğrenmek şansımız olacak.
Denize kadar inen kayalıklarda yaptığımız yürüyüş sırasında şu ana kadar belli belirsiz birçok kaya mezarı gördük. Büyük çoğunluğunun da üzeri yoğun bir bitki örtüsüyle kapanmıştı. Fakat en sonunda size türünün en güzel örneklerinden birini gösteriyoruz. Aynen Heraklia'daki gibi, yani Kapıkırı köyünde, Bafa Gölü'nün kenarında Heraklia'nın denize kadar inen kaya mezarları gibi işte burada da öyle bir kaya mezarı var. Demek ki nekropol az önceki tepeden ta denize kadar inmekteydi. Bu arada şunu göstermek isterim. Üzerindeki kapağın üzeri şöyle bir kapak vardı. Burası da kapağın yeri. Kuşadası'nın antik çağlardaki lahit tipi kaya mezarlarını araştırdığımız bu kısa videomuz burada sona eriyor. Kanalımıza abone olursanız, şayet tabii videomuzu beğendiyseniz mutlu oluruz. Bir sonraki belgeselimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, gezisiz kalmayın.